Ee, şu an çok iyiyim biliyorum. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum bir saniye. Arkadaşlar selamlar, ben geldim, hoş geldim. Bugün farklı bir tipimle geldim. Çünkü bugün villa çatı yedi çekiyoruz. Evet arkadaşlar, villa çatı en sevdiğiniz serinin yedinci bölümüyle karşınızdayım. Hazırsanız videoya geçmeyi geçmeyelim çünkü siz hala kanala abone değilsiniz. Bunu görebiliyorum. Eğer abone değilsen abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma. O kadar, başka bir şey yok. Hadi o zaman gidiyoruz.
Kim lan? Nisa? O da o değil mi?
Yapacaksın a**ın oğlum. Adam modemi söktü götürüyor.
Bu Nisa kim oğlum?
Evet, videoda.
Kimsenin suratını.
Evet. Yemiş bulunmaktayız.
Oğlum ne oluyor?
Sayın uçak sahipleri.
Sönmez reisi var.
Alo.
Burak video çıktı Gençler küfür etmeyin.
Sen...
Gençler küfür yok.
Villa villa villa. Kampu villa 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 villa.
Villa gelmeyen yavrum.
Kampu villa villa.
Hayatımın şokundayım şu anda Oğuzhan.
O villa çatıya bir sürü adam geliyor. Villa çatı.
Selamünaleyküm.
Merhabalar. Disko topu. Lan lan lan. Disko topu var. Disko topu. Ya disko topunun sesi yok.
Disko topu sesi sinema yapıyor.
Var var.
Niye konuşmuyor? Ama bak, disko topları asla konuşmamazlık yapmaz. Bomba geliyor, bomba.
Bomba geliyor.
Bomba.
Çıt sesi duydum bir tane.
Ben de duydum.
Evet.
Aa! Sonradan adam geldi. Hoş geldin.
Hello. Disko topu erkek mi kız mı?
Nisa bacım ne haber?
İyidir bacım, senden ne haber?
Oğlum bu kızmış, ben gidiyorum.
İyi bacım, benden de takılıyoruz öyle.
İyi bakalım, hoş geldin. Lan aşağı düşeceğim, yapma yapma.
Abla bir soru soracağım.
Sor.
Video mu?
Evet.
Nerede yayınlayacağım?
<laughs> YouTube'da. Dans eden at var lan. At. Tü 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 tü. Saldıralım. Dans.
Pardon.
At.
Yas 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 gel gel gel.
Abi araba uçarak gelebilir bu arada.
Araba geliyor.
Araba geliyor, geçiyoruz.
Oha.
Uçamadı oğlum. Kanadını kırmışlar onun.
Zıplıyor.
Aa zıplıyor.
Kanadım kırık. Bak ona bir şekil çakacağım, izle.
<laughs> Çok eğlenceli. Disko topu. Disko topu.
Bum.
Zıplıyor.
Efendim bacım, öyle.
Aa disko topu, sen kız mısın?
Evet.
Her zaman bu anı beklemişimdir. Disko topunun kızı olması. Bacım adamsın.
<laughs>
Bir tane at kafası vardı mavi üstlü. O dans ediyordu. Ama üstü burada, at kafası yok.
At kafasını atmış.
Aga be.
At kafası Bak, o at kafası benim de.
Bu bacılar ne yapıyor burada?
Baskın.
Aa basıldınız.
Helal helal.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Hello.
Hello.
Aa bir şey söyleyeceğim.
Thank you.
İki tane mi kız var? Çatıda kız buldum.
Sen kızsın değil mi lan? Bu da erkek.
Siz basıldınız o zaman. Biz sizi baş başa bırakalım.
Bro jump.
Disko topu dön. Disko topu dön. <laughs> Ya ne yapıyorsun sen? Disko topu dön. Bak böyle böyle yap.
Döndüm ben kulağına gibi.
<laughs> Çok, çok iyi. Ben şunları bir daha anlık bir baskın yapacağım.
Bir saniye özür dilerim.
باشم.
Ben de arkandan geleceğim.
Basıldınız. Basıldınız.
Baskın, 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 baskın basanı.
<laughs> At kişniyor lan.
Baskın basanı.
At bir benle gelsene. Bir benle gel. At eğiteceğim. Otur.
İyi. <laughs> Ata eğitim mi veriyor?
Gel gel böyle gel. Atlar ne ses çıkartıyordu lan? <laughs> Bir şey yapsana at gibi. Çatıda at var.
Onu başkası yapıyor. Onu arkadaki yapıyor. Arkadaki o at kafalı yapmıyor.
Evet evet fark ettim. At kafalıdan bu ses gelmiyordu çünkü.
O konuşmuyor. O hiçbir zaman konuşmuyor. Onunla arkadaşız. Dostlarım ben onları.
<laughs>
Haberleri yok. Var ya onlar benim arkadaşım.
Lan lan.
Bak sor. <laughs> Düştü.
Bacım.
Düştü.
Kankam dur la dur.
Gitme.
<laughs> Ya bir dur bir dur.
Aa bak. Düştü abi. Aga be.
Disko topuna vurdular.
Sinema. Aa bak Disco da öldü.
Ha?
Nobody.
Basıldınız. <laughs> Ya kişneyip durma bir dur ya.
بابا این همین لباس این چیزی هست.
Ha?
یه سفیده.
Ne söyleyeceğim? Turkish, Turkish please.
<laughs> Turkish. No Turkish.
Yes yes.
No. No.
Lan bu kız yabancı mıydı?
Yalan atıyor. Türk bu. Yalan atıyor. Yalan. Türk bu.
خب بلد نیستیم مگه زوره ای بابا ها.
Demin Türkçe konuşuyordu.
Çan çin çan çan çin.
Atıyor şimdi.
داره با چینی حرف میزنه.
Ha? Ben anlamıyorum kız ne anlatıyor.
بابا.
Emiryan at küsmüş.
Efendim.
Benim
Emiryan at küsmüş. Çabuk gönlünü al çabuk. At. At.
ana.
Öpeyim de geçsin, ne oldu?
Sen küstün mü sen?
At niye küstün? Bana mı küstün? <laughs> Neden bana küstün? At. Beni affeder misin?
Araba geliyor lan.
Tamam o zaman bak sana öpücük atayım, beni affet.
E, buraya gelemez.
Aa yanıyor.
Oha.
Aa yapıyor.
At at at.
Molotof geldi.
At dikkat et.
Aa kafana in, kafana in.
At. De tık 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 tık.
Bak konuşan.
De tık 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 tık.
Tamam.
Bak konuşan yabancı.
Konuşan at var, konuşan kurabiye var. Bu ortam çok fena.
Emiryan bir benle gelsene kanka. Bir dakika gel.
Ben gelince bunlar da geliyor.
<laughs>
Tabii geliriz. Ya biliyor musun?
Lan şey yapın, otuz yöne doğru gidin tamam mı? Adamlar var ama otuz yöne doğru koşun. Alan geliyor çünkü. Allah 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 Allah. Kardeş. Kardeş bizi vurma.
Oğlum bu kabrak Türk yalan söylüyor.
Abla arabayı al kaç. Abla arabayı al kaç.
Merhaba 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 merhaba, bizi vurma bizi vurma vurma vurma. Bot var. Durun burada. Burada durun. Beni de götürsenize, beni de. Araba araba. <laughs>
Beni de götür, beni de. Selam canım.
Gel kanka.
Ne haber?
Götür götür götür.
Oha.
Kaç.
Hadi.
Kanka at at da alalım. Geri dön geri dön geri dön geri dön.
Dönemiyorum. Al sen git ya.
Emiryan. Emiryan adam orada mı?
Ayırdılar bizi.
Emiryan kanka at nerede?
Kanka nerede? At öldü oğlum.
Kanka atı öldürdüler mi?
<laughs> At mı kaldı? Lan ben al.
Kanka kim kaldı bizden?
Selam. Kimse, hepsi öldü.
Yemin et.
Lan dur dur.
Vallahi.
Araba gelecek, araba gelecek.
Oğlum sen de araba süremiyorsun. Biz nasıl oyun kazanacağız?
Bu arada araba gelecek. Beni takip et.
Boş bas git oğlum, ne yapacağım?
Ya ama nasıl öldür? Atı öldürmüş olamazlar. Aa benzin bitti lan.
Ben almadın, ben almadın. He, ben de al.
Gel gel.
Kim? Kim kaldı? Aa!
Ana kurabiye kalmış lan.
Lan burada mısınız siz?
<laughs>
Beni, beni, ya beni niye almıyorsunuz? Neyse tam takip ediyorum sizi.
Biz nereye alalım Allah aşkına.
Beni kaçırıyor bunlar.
<laughs> Emirhan'ı bırakın lan.
Kapıyı kapatayım mı?
Emirhan'ı getirin buraya.
Kanka ben kocaya kaçıyorum, geçmiş olsun. Kanka bu sefer onlar beni kaçırdı.
<laughs> Ya Emirhan'ı bırakın bari.
Kendinize iyi bakın oyun sonu.
Siz kimi kaçırıyorsunuz lan siz?
<laughs> He.
Aa nereye gidiyorsunuz?
Beni kaçırdı. Beni kaçırıyorlar.
Puan yemeyelim ya oyun sonu artık kalırsak.
Ya ölmeyin ama.
Aynen aynen tamam.
Bir, hatta biz
Ölmeyiz ölmeyiz.
Dirty Heads. Dirty Heads.
biz siz takip edelim.
İsminiz ne?
Joker benimki de.
Nisa ben.
Hadi bakalım farklı yönlere gidelim.
Tamamdır, hadi görüşürüz.
Tamamdır. Bir sağa gidelim.
Tamam hadi öptüm canım. Bye.
<laughs> Ya salak. Şuradan bir silah alalım mı? Ne olur ne olmaz ya.
Alalım alalım.
Tamam hadi arabaya gelin.
Arkada Allah oyundan atıyordu.
Aha drop lan. Ah, kanka kaç.
Oy, o maşallah.
Kanka ölmek istemiyorum.
Oha.
Benzin bitti, benzin bitti.
Fön makinesinin üstüne atladım. Geçmiş olsun. Fön makinelerini çalalım mı?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Sanki bir tık öleceğiz gibime geliyordu, yine de siz bilirsiniz.
Boş ver.
Mermi yok, bir şey yok ya. Lan alan dışına gitme, alan dışına gitme. Huhu, uçuyoruz.
Oo maşallah. Ne güzel bıraktım arabayı.
Ya o değil de o bizi bırakanlar nerede ya?
Vallahi atıyorum ben bu ya.
Onlar iyiydi bak. Seni de
Bilmiyorum ki.
Oha. Evet.
kaçırmışlardı.
Vallahi beni de kaçırmıştı. Kısmeti bulduk da kaçırdık ya.
Aa şeyde şeyde şurada bak kanka. Dağ tepesinde.
Eee. Emirhan operasyon gerçekleştiriyor.
Zıplıyorum ya görün beni diye. Aa, onlar da zıplıyor. Allah'ım inşallah ölmem amin.
İnşallah zıplıyordur.
Lan! <laughs> Emirhan! Ağzımızı edecekler. Kanka biraz kolları da yok. Oğlum tırsmaya başladım.
Abla öldürecek o seni, öldürecek.
Silahını indir, silahını indir ablacığım. Ya ne öyle sıkıyorsun, aklımı alıyorsun ya. Ses var mı?
Oğlum bunlar rushlıyor bu şu an bana.
Efendim kanka. Efendim.
Lan sen ölmemiş miydin?
Ben de aa bu o değil ki. Bu villa çatıdaki değil abla.
Emirhan, Emirhan.
Kanka ben bunlara yargı yaptım.
Emirhan.
Ne oldu?
Aa dur abiye ekleyeceğim.
Senin arkadaşın mıydı?
Emir ve
Ölen.
Yo direkt bana saldırdı
Hayır.
arkadaşım yok.
bunlar.
Ha tamam. Alana doğru gidelim gelin. Ya biri daha geliyor.
Bak benim arkadaşım yukarıdaki.
Ha geldi.
Ha, sizden mi?
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Bir kere alsın bari ya.
Lan hayır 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 hayır.
Oha oha oha.
Ya kızım bak seni bir döverim bir daha döverim.
Abla kit lazım.
Sen adamsın kurabiye.
Kitim yok. Canım bir, canım bir abi. Abi canım bir.
M iki yüz kırk dokuz buldum lan.
Kit lazım kit.
Beleş drop.
Gel vereyim gel. Gel vereyim gel gel. Lan yaklaş buraya bak.
Abi at abi.
Al bakayım.
Eyvallah.
Temiz.
O maşallah.
Alana koş alana.
Lan alan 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 alana koşun.
Şu an arkalayacağım. Aha gördüm.
Öldür onu. Önce zıpla kanka. Görünmüyor da ya. Yat bakayım aşağıya.
Arkadaki açık kulübede bak.
Emirhan ölüyor mu?
Lan ölüyorum.
Ay Emirhan düştü.
Lan!
Aa. Oha.
Ölüyordum az daha.
Emirhan bizimkiler de desteğe
Emirhan
Ama ölmedim.
geliyor.
öldü.
Emir yanıma kim kıydı lan beni?
Kardeşim beni kurtardığın için teşekkür ederim. Evet sis attı güzel. Gel bakın buraya.
Adam adam.
Atlıyor mu lan? He sismiş.
Patlıyor mu lan bu? Kim kim kime sıkıyor?
Oha herkes bana sıkıyor, bu ne ya?
Kim bizden birileri mi çatışıyor?
Kardeş bunda. Buraya gel, buraya gel, buraya gel Nisa, buraya gel Nisa.
Allah.
Geliyorum. Hey kardeşim.
Bak bakın.
Ha.
Loot'a bak bak. Loot'a bak loot'a.
<gasps> Oh my god. Oh my god.
Nerede?
Oh, Karı ben alırsam ellemesin gücünü.
Tamam ben buradayım.
A M V buldum.
Abla.
Bulmadın, hediye ettim.
Helal sana.
Yalancı konuşma.
Sus be. O düşmanlar öldü mü?
dokuz, iki, evet beş kişi var.
Kanka o düşmanlar öldü mü?
Kanka ben birini düşürdüm, diğerini de diğer arkadaş düşürdü, bitti yani.
Aa, aa bizim bu kim lan?
Ya. <gasps> Lan!
Biri geldi.
Disko topu.
Hayır bu o değil. Onun setini almış bu o değil.
Disko topu kıydılar mı lan?
O öldü.
Disko topu. Ya sen disko topu değilsin.
Öldü o.
Onu öldürdünüz ya. Aa bizimkiler bu yönden gidiyor kanki.
Disko topu ses ver.
Yok yok erkek o erkek. Kız değil.
Erkek mi git oğlum? Erkek mi? Kanka buraya gel bakayım.
Ya <laughs> ya Emir ya. Ruh hastası Emir ya.
Kaç kişiyiz? Bir sayalım mı? Kaç kişiyiz sayalım.
üç, beş. Ya ne yapıyorsun Emir ya?
He duyuyorum.
<laughs> Emirhan ya. Kankam ben sana ne dedim?
Emir ya.
He öldüren öldürüp seni tanımış. Biz flörtleşiyoruz, gider misin şuradan?
Tamam.
Aşağıda adam var.
Nerede?
Aşağıda kardan adam. Bak burada.
Aa nasıl yemedi ya?
Koşuyor şu an. Ananı lan bu bizden değilmiş.
Emirhan?
Bu bizden değilmiş. Ya Emine yine olaya el atacak izle şimdi.
<laughs>
Helal sana.
Niye lafımı ağzıma soktun ki?
Helal be.
Ne diyorsun ya?
Son bir kişi. Son bir kişi. Son bir kişi.
Nedir la bu?
Onun koştuğu yönde bak sis var.
Koştuğu yönde sis var ama nereden koşuyor?
Evde olabilir.
Bilemeyeceğim. Evlere dikkat edin o yüzden.
Evet.
Kardeşim beş elli at, beş elli altı at, beş elli altı at. At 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 at.
Atayım mı ben de?
Hadi attım bak yetmiş tane.
O, o, otuz tane vardı bende.
Oğlum benim lan ne oldu lan?
Lan!
Ya Nisa abla.
Allah belanı vermesin ya.
Ama ben öldüm ya. <laughs>
Nisa, Nisa,
Abla.
Efendim.
Abla.
Nisa. Villadan kurtaran bizdik sizi.
Ya niye zıplamadınız ki, belli etmediniz o zaman?
Joker'le bendim. Ne bileyim dört beş kişi oradan geçmişsiniz. Hanginiz oldu nereden bilebilirim?
Abla bir şey sorabilir miyim?
Ben gelinlik giymiştim. <laughs> Efendim.
Aga be herkes birbirini öldürdü.
Abla bir şey sorabilir miyim?
Efendim ablacığım.
Video mu?
Evet canım.
Şey e, ben at kafasıyım. Ben öldüm
Ya.
At kafası.
villadan.
<laughs> At kafası.
Evet.
Tamamdır ablacığım, izlersin, bu hafta kanalda olacak.
Tamam abla görüşürüz.
Tariflerimi bekliyorum.
Görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu villa çatıda da eğlenmişsinizdir. Her zamanki gibi villa çatı serilerimiz kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Aşağı açıklama kısmına Instagram adresimi vesaire tüm her şeyimi oraya koyacağım. Ekranda da şöyle gözükecek. Şuraya yazıyoruz. Nisa alt tire O L M Z. Oradan geliyorsunuz, Instagram'dan takip ediyorsunuz ve kendinize çok iyi bakın. Çikolatalı kurabiyelerim. Hoşçakalın.